Evet değerli arkadaşlar, satış adındaki tablomuzun field'larını oluşturalım. Satışın bir tarih ve saati olur. Zaten o creation timestamp'te var. Biz onu tarih saat diye değiştirelim. Tarih saat diye değiştirdik. Evet. Yerini de değiştirelim. Tarih saat. Evet, bir fatura no olur. O da text olsun. Cari, pardon, müşteri I D olur. Bu da number olur. Müşteri I D bizim, bize niçin lazım değerli arkadaşlar? Çünkü satışı müşteriye yapacağımız için müşteri bilgilerini otomatik olarak oradan almamız gerekli. Onun için yani lookup yöntemi için kullanacağız biz bunu değerli arkadaşlar. Evet. Müşteri müşteri adı text olacak. Müşteri adı demeyelim de firma diyelim. Firma bilgisi buraya gelsin. Tel, telefon ve yetkili ad, yetkili soyad. Evet. Bu bilgiler buraya gelecek değerli arkadaşlar. Ne yapacağız satışta? Bir firmaya satış yapacağız. Firmaya satış yapacağız. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, satışı stoktan yapacağız. Satış yaptığımız ürünleri e, sakladığımız, bilgilerini sakladığımız başka bir tabloya ihtiyacımız var. Onu da hemen ekleyelim. Ona da satış data adını verelim değerli arkadaşlar. Satış data. Buna da bir I D numarası ekleyelim. I D çok önemliydi. Satış dataya da aynısını ekleyelim. Evet. Böylelikle satışın field'larında ne yapmış olduk? Tanımlamış olduk.